Herhalde o detaylar da açıklanmış olur. Bu arada orta gelirle yönelik bir yeni evim kampanyası başlatıldı. Düşük faizle %0,69 oranlarıyla, faiz oranıyla başlayan bir kredi kampanyası başlatıldı. Vadesi 15 yıla kadar uzatıldı. Sıfır konutlarda bu kampanya geçerli olacak. Yalnız kampanyada bir takım problemler yaşandığına yönelik özellikle de tüketiciler tarafından gelen şikayetler var. Nedir onlar? Müteahhitlerin evi gerçek bedeli üzerinden göstermedikleri ve vergi yüzünden gösteremedikleri ve bu yüzden de bankaların o evin gerçek değeri üzerinden kredi sağlayamadığı gibi bazı sorunların yaşandığına yönelik iddialar var.
Evet.
Biraz bunu konuşalım. Yayınımıza Mimar Nihat Şen de katılıyor. Biraz da sektörden biraz bu iddialara nasıl yanıtlar var onu da alacağız. Nihat Bey günaydın, hoş geldiniz siz de yayınımıza.
Teşekkür ederim Semra Hanım, hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum. İbrahim Bey iyi günler.
İyi günler hocam.
Şimdi bu iddiaları size bir soralım. Yani Yeni Evim kampanyasıyla birlikte amaç neydi? Hiç konutu olmayan orta gelirlilerin konuta erişimini sağlamaktı. %0,69'dan başlayan faiz oranlarıyla ve vadesi de 15 yıla kadar uzayan bir kampanyadan bahsediyoruz. Ama burada markalı konutlar dışında ki konutlarda müteahhitlerle bazı problemler yaşadıklarına tüketicilerin yönelik iddialar var. Özellikle de vergiden biraz daha şikayetçi olduklarını, yüksek vergiden imtina edebilmek için diyelim. Burada evin gerçek değeri üzerinden bir satışın yapılamadığı gibi bazı iddialar var. Bu iddialar ne kadar doğru? Nasıl bir problem yaşanıyor Nihat Bey?
Semra Hanım, önce sorunuza cevap vermeden grubunuzun, Albayrak Medya grubunun 29. yayın yılını tebrik ediyorum.
Teşekkürler.
Nezdinizde. Evet, piyasada biz de bu tür şikayetlerle karşı karşıyayız. Bu tabii bunun nedeni inşaat maliyetlerinin müteahhitler tarafından tam karşılığının yansıtılamamasından kaynaklı. Bu ne demektir? Daha böyle sade bir şekilde anlatmak ister isem, örneğin 20 daireli bir inşaatın maliyeti 20 milyon TL ise daire başı 1 milyon TL gibi bir maliyet düşüyor. Ama gayrimenkulün satış değeri tabii yapımcı firmalar tarafından 1,5-2 milyon TL gibi bir satışa girdiğinde aradaki farkla ilgili bir vergisel bir boyutu çıkıyor. Bu da yapımcı müteahhitler için pek hoş karşılanmıyor ama doğrusu da esasında budur. Gerçek reel değer üzerinden satışının yapılması lazım ama burada tabii tapuda ve gayrimenkul harçlarında ciddi vergiler çıkıyor. Belki bakanlığımızın, devletimizin bu konuya yönelik bir çalışma yapması gerekmekte. Bunu Türkiye'nin birçok yerinde bu tür şikayetleri alıyoruz. Tabii bankalar kredinin veya müteahhitin istediği miktarın tamamını kredilendirmek istediğinde bu işin resmi bir boyut kazanıyor. Tabii vergisel boyutu çıkıyor. Burada yapımcı müteahhitlerin biraz daha ben profesyonel bir bakış açısıyla maliyet öngörüsü ve satış öngörüsünü daha işin başında belirleyerek yola çıkmalarının çok daha faydalı olacağı kanaatindeyim. Bunu kurumsal büyük firmalar...
Ama satışta sonuçta Nihat Bey, satışta mesela 2 milyonluk evi yani 2 milyonluk evi satışta o 2 milyonu alıyor müteahhit, öyle değil mi?
Tabii.
Neden 2 milyon, yani elde ettiği paranın, gerçek
Şimdi şöyle,
Vergisini.
paranın vergisini ödemekten kaçıyor müteahhit?
evet, yani bu aradaki farkı örneğin 2 milyon TL istiyor ama 2 milyon TL'lik bir banka kredisi aldığında 2 milyon TL üzerinden bir vergi söz konusu.
Tamam.
Ama bu vergiden kaçmak için örneğin diyor ki 1 milyon TL'sini açık ödeyin, 1 milyon TL ile kredi kullanın diyor. Aradaki farkı. Tabii bunun artık Türkiye'de son bulması lazım. Devletin ve bakanlığın nasıl vergi affı gibi geniş kapsamlı bir paketler çıkıyorsa bu tür çalışmaların da Türkiye'de yapılıp ve son bulması lazım.
Ya büyük bir hırsızlık girişimi bu yani.
Bu konuda çok... Efendim?
Büyük bir hırsızlık girişimi. Yani adam 10 milyon TL kazanıyor. Diyor ki yok ben 3 milyon TL kazandım. 3 milyon TL'nin vergisini vereyim diyor yani.
Ya İbrahim Hocam böyle demeyelim de esasında işin başında maliyet analizleriyle satış projeksiyonu pek oturtamamalarından kaynaklı. İşte fatura almıyorlar, alınmıyor. KDV'den kaçmak için, vergisinden kaçmak için işçilikler tam gösterilmiyor. Bir takım tabii
Yani giderlerini tam gösteremedikleri için de gelirlerini tam göstermekten mi kaçınıyorlar?
evet. Evet, yani burada bir makas aralığı olduğu aşikar. Tam böyle maliyetlerini yansıtamıyorlar. Açık kalıyor. Örneğin bu ne demek? Bir inşaatta iskan aşamasına gelindiğinde SSK'dan dosya kapatırken o inşaatın maliyetinin karşılığında bir SSK primi ödemesi gerekiyor.
Tabii. Kaç işçi çalıştırdın diyor burada.
Burada da eşik SSK.
Kaç yevmiye gitti buna diyor.
Evet, kaç işçi çalıştı? Bunların hepsi esasında yasada net ve belirli. İşte bir takım bu müteahhitlerin, yapımcı firmaların biraz daha profesyonelce, günün koşullarına göre kendilerini rehabilite etmelerinde fayda var.
Ama bu yarayan bir kana devletin ve bakanlığın da mutlaka buna bir el atıp çözüm bulması lazım. Vatandaşlar çünkü mağdur oluyor.
Evet, yani burada şu anda sistem burada tıkanmış görünüyor açıkçası. Çünkü orta gelirlinin geliri 2 milyona, 3 milyonluk eve yeterken bunu alamıyor.
Evet.
Yani yaşanan bu vergi problemi, rayiç bedel problemi yüzünden bu evi alamıyor. Markalı konutlara yöneliyor ama markalı konutlardaki fiyatlar da kendi gelirini çok fazla aşıyor. Dolayısıyla yani Yeni Evim konut kampanyasının amacına ulaşabilmesi için bu sorunun çözülmesi lazım bir şekilde. Yani
Şimdi Semra Hanım her türlü yasaları çıkarabiliriz ama bunu fırsatçılığa döndürmememiz lazım. Bu hepimizin ilgilendiren bir konu. Bu nedenle özellikle yapımcı firmaların biraz daha sağduyulu olması lazım. Onların da mutlaka bu paketlere ekonomik olarak destek vermeleri lazım ki Sayın Bakanımız da bu yönde bir çağrı yapmıştı. Yapımcı müteahhitlerden %5 gibi bir katkı rica etmişti. Bu nedenle bunu açıklanan bu ekonomik paketleri fırsatçılık gibi görmemek lazım. Olayların hepimiz bir paydaşıyız. Hepimizi ilgilendiriyor. Devletin de bu konularda ciddi takip olduğunu biliyorum. Süreç sonunda mutlaka art niyetli olanlar da bunun ceza olarak karşılığını alacaktır. Ama toplum olarak hepimizin sağduyulu olması lazım.
Bu biraz da vergi yani kayıt dışılığa giriyor aslında, öyle değil mi?
Bu konuyla ilgili ya şöyle
Maalesef.
Çok doğru söylediniz. Evet. Biraz kayıt dışılığa teşvik ediliyor gibi. Bu takım yasal iyileştirmelerle.
Teşvik ediliyor mu yoksa yani biraz fırsatçılık dediniz ya, yani bazı hani üreticiler tarafından diyelim, yani biraz daha şeyimizi dikkatli kullanalım. Yani burada vergi kayıt dışılık biraz daha fırsatçılık olarak mı kullanılıyor acaba? Yani mesela neden giderler gösterilemiyor?
Şöyle biraz bilinçsizlik diyebiliriz Semra Hanım. İbrahim Hocam belki karşılık biraz bilinçsizlik.
ya estağfurullah.
Yapımcı müteahhitler sanki bir mal alırken KDV'sinden kaçtığını zannediyor ama işin boyutunda vergisel boyutunu düşünmüyorlar. İşçiliğini tam göstermiyorlar. Esasında tam yasaya uygun bir şekilde her şeyi legal, kayıt dışına gitmeseler bu makas aralığı zaten olmayacaklar. Onun için hep söylüyorum. Yapımcı müteahhitlerin işin başında işin süresine göre maliyet analizlerini, maliyet öngörülerini, satış koşullarını işin başında belirlemeleri lazım ki böyle bir makas aralığı olmasın. Daha olaya profesyonelce ve bu işin ekonomisini, bütçesini düşünerek gitmeleri gerekiyor.
Ya şöyle, sadece bu proje için değil, Nihat Bey de dikkat çekiyor. Yani Türkiye'de mesele şu, bu yılların sorunu, yeni değil. Sadece bu problemle beraber, bu kampanyayla beraber bu problemi yeniden konuşuyoruz ve üzerine gitmek lazım diye düşünüyorum.
Ortaya çıkmıyor.
Bu bir fırsat. Yani şöyle, gündeme niye geldi?
Doğru.
Vatandaş gidiyor, müteahhide diyor ki valla ben senin evini beğendim. Sen 2,5 milyon TL istemiştin. Çok güzel. Diyor ben bunun 2 milyon 250 bin TL'sini kredi olarak kullanmak istiyorum. Çünkü devlet bana %90'a kadar kredi kullanma imkanı veriyor. Evet. Müteahhit de diyor ki olur mu canım diyor, ben sana o kadar kredi kullandıramam. Neden? Nihat hocamın çok detaylı bir şekilde anlattığı gibi. Çünkü 2 milyon 250 bin TL kredi kullandırırsa cirosu ortaya çıkacak. Cirosu ortaya çıktığı için de ciro üzerinden vergi verecek.
Vergi.
Şimdi sen ev yapıyorsun. Devletin sana sunduğu bütün imkanları biliyorsun. Devletin kurallarını biliyorsun. Senin devlette olan bu işte hukukunu, ekonomik alışverişini biliyorsun. Sen bunların hepsini gizlemeye çalışacaksın. Sonra da ben bu işte müzdaripim diyeceksin. Yani bu iş böyle olmaz yani.
Bir de orada çıkan vergi farkını fiyatın üstüne tekrar ekleyip o şekilde satmaya çalışan müteahhitlerin olduğu da söyleniyor Nihat Bey.
Dedi,
Bu da doğru mu?
ya kayıt dışılık şöyle, yani Nihat Bey hocamın sözünü kesmeyeyim de bir dakikanızı daha rica edeyim. Kayıt dışılık şöyle. Müteahhit yaptı. Bugüne kadar gizliyordu, saklıyordu az vergi vermek için daha düşük ciro gösteriyordu. Bunu bir kenara koyalım. Yani bu vatandaşın sorunu değil. Bu müteahhidin dürüstlüğünün sorunudur. Yani eğer siz bir iş yapıyorsanız dürüst olmak zorundasınız. Devlete karşı dürüst değilseniz, bugüne kadar dürüst davranmadıysanız bundan sonra vatandaşa karşı da dürüst davranmamanız ortaya çıkıyor ve nitekim bugün bunu tartışıyoruz. Yani siz bir iş yapıyorsunuz, yekün %300-400 kazanmanız hayaliyle yola çıkıyorsunuz. Kazanmayın canım %400. %400 kazanç nerede var? %200 kazan. Aradaki farkın %10, %20, %30 neyse devlete vereceksin bunu. Yani. Sonuçta bu bir kurallar bütünü yani. Kazanacağım, devlete az vergi vereceğim. Vatandaşın da bu imkandan yararlanmasının önüne geçeceğim yani. Bu çok büyük bir haksızlık yani. Hem devlete karşı hem vatandaşa karşı. Hem kanuna kurala karşı yani.
Sistem kilitlenmiş oluyor.
Bu bir şey meselesi. Yani bu bir zihniyet meselesi. Yani kayıt dışılık sonra, ondan sonra primini ödeme, sigortasını gösterme. Allah korusun inşaattan düşünce ölünce sigortası yok, güme gitti. Vatandaşı nasıl koruyacağız? Bireyi nasıl koruyacağız? Çalışanları nasıl koruyacağız?
Evet.
Sıkıntı büyük yani.
Şimdi Semra Hanım, bu konuda birkaç şey ben de söylemek isterim İbrahim Hocam'ın sözlerine ilaveten. Ben tabii mesleğim gereği kentsel dönüşümle ilgili Türkiye'nin birçok yerine gidiyorum. Bu şikayetlerin hepsini Türkiye'nin her yerinde duyuyorum.
Şimdi nasıl vergisel boyutunda bir ekonomik paket, kredi paketleri sağlanıyorsa, bu tabii İbrahim Hocam'ın belirlediği, bu bugün ortaya çıkan bir sorun değil, bu yıllardır var. Bu nedenle diyorum ki bunu miladi bir tarih belirleyip bununla ilgili de bir yasal mevzuat düzenlendikten sonra bir daha yapılmasına müsaade edilmemesi lazım ki zaten yasal mevzuat çıkmış durumda.
Maalesef.
Müteahhitler 9 gruba ayrılmış durumda. Kriterleri belli. Artık müteahhitler şunu bilecek. SSK dosyası açtığında kapanışında ne kadar işçilik primi ödeyecek varıncaya kadar her şeyini belirlemek durumunda. Yasal olarak da zaten müteahhitle kazanç sınırı yüzdesel olarak da belli. Evet, İbrahim Hoca güzel söyledi. Yani o zaman böyle bazı şeyleri krizi ve fırsata döndürmeyeceksiniz. Döndürdüğünüz zaman da bedelini ödeyeceksiniz. Bakın Türkiye'de bugüne kadar belki konumuzla alakalı değil ama ilintili. 8 kere imar affı çıktı Türkiye'de. 9.'sü belki yolda gelecek. İyi niyetle çıkarılan yasaları maalesef suistimal ediyoruz. Suistimal edenler oluyor. Bunun da mutlaka cezai boyutta karşılığının bulunması lazım Semra Hanım. Bu nedenle diyorum, bugün ortaya çıkmayan bu problemi vergisel boyutunu bir seferde düzenleyip bir daha olmaması için de gerekli tedbirleri ve yasal düzenlemeleri olması gerekiyor.
Ama yasal düzenlemeler zaten var. Yani yok değil.
Var.
Bu düzenlemelere uymayan bir üretici kesimi var.
Tabii bypass etme, yani bu düzenlemeyi bir şekilde bypass etme, pas geçme, suistimal, yani kötü bir zihniyet.
Yani bir suistimal var anladığım kadarıyla. Öyle değil mi?
Ha bir de bunu şöyle söyleyelim, yani biz bütün müteahhitler böyledir demiyoruz.
Evet.
Hı hı.
Yani öyle bir zannımız asla yok. Yani böyle fırsatçılar var.
Ama o kadar çok şikayet geliyor ki bu konuda Nihat Bey.
Yani büyük profesyoneller
Yani şöyle bir şimdi bu projede yani temel amaç neydi aslında?
Şimdi Semra Hanım, şöyle bir şey var.
Devlet bu projeyi, bu kampanyayı neden çıkardı? Bir dar gelirliğe yönelik bir kampanya başlatmıştı. Dar gelirliğe herkes başvuramadı çünkü dar gelirli de bir gelir sınırı konuldu. O gelir sınırının üstündeki kesimin de evi yok. Evi olmayan kesim var ve kirada yaşayanlar var. Bir barınma problemi var. O barınma probleminin çözülmesi amacıyla böyle bir proje başlattı. Ve işte ikinci el konutlarda fiyatlar yükselmesin, kiralar yükselmesin diye sadece sıfır konutlara burada krediden kullanılması kampanya dahiline, kampanyanın içine konuldu. Ama şimdi burada yani orta geliri de eve ulaşamıyor. Yani böyle bir problemle karşı karşıya. İlla hani markalı konuta gitmesi gerekiyor o zaman. Ama markalı konuta gidebilmesi için de bu sefer geliri ona yetişmiyor. Yani bu sistem şu anda gördüğüm kadarıyla tıkanmış durumda.
yetişme.
Müteahhitlerin bu vergi problemi yüzünden.
Esasında Şimdi doğru söylüyorsunuz Semra Hanım ama bir gerçek var ki bunu da söylemeden geçemeyeceğim. Şimdi inşaat maliyet endeksi dediğimiz Çevre ve Şehircilik İklim Bakanlığı'nın metrekare birim fiyatları belli. Tabii günümüz koşullarına göre yıl içinde revize ediliyor ise de biraz maliyetlerde dengesizlik söz konusu. Çünkü inşaat maliyetinin fiyatını etkileyen ana unsurlardan biri de arazi maliyetlerinin yüksek olması. Şimdi o yüzden işte orta gelir grubuna sahip vatandaşlar için sağlanan birinci bölge, ikinci bölge ve üçüncü bölgede konut alacak vatandaşlarımız için sağlanan bir paket var. 2 milyon TL ile 5 milyon TL arasında ve onlara göre de kredi faiz oranları var. Şimdi sadece o inşaatta kullanılan malzemeyle inşaatın değeri saptanmıyor, arazi maliyeti de üstüne geliyor. Ama Türkiye'de hepimiz bazı şeyleri yaşadık. Kiraların astronomik çıkma nedenleri hepimiz kamuoyunda belirli spekülatörler tarafından şişirildiğini, balonlama yapıldığını gördük. Keza aynı şekilde konut sektöründe de balonlamaların olduğunu gördük ki şu an durağanlık seviyesine gelmiş durumda. Devletimizin ve bakanlığımızın sağladığı bu ekonomik paketler sayesinde yukarı doğru ivme olan konut fiyatları biraz daha böyle stabil ve düşme eğilimine girmiş durumda. Yani el cümle söylemek istediğim şu, toplum olarak bir kere mesleki ahlakı ön plana almamız lazım. Çıkarılan her bir paketi de biz bir fırsatçılık olarak görmememiz lazım. Devletin burada o güçlü eli devreye girmesi lazım ve son kez şunu söyleyeceğim. Üzüntü hepimiz üzülüyoruz. Sevindiğimiz zaman da hepimiz seviniyoruz. Bu nedenle çıkarılan yasaları toplum olarak hepimiz doğru anlamda anlamalıyız ve ona göre uygulamaya geçmeliyiz.
Hocam maalesef,
Kamuoyundan, vatandaşlarımızdan şöyle de bir şikayet geliyor. Özür dilerim İbrahim Hoca.
estağfurullah.
Biliyorsunuz bu konut kredisiyle ilgili 6 kamu bankaları şu an sisteme girmiş durumda. Vatandaşlarımız bu kamu bankalarından da yeterli cevabı ve desteği alamıyor gibi tarafımıza bir takım şikayetler iletilmekte. Bu konuda evet.
Bankalarla mı ilgili şikayetler var? Nedir o şikayetler Nihat Bey?
Yani istedikleri kredinin tam karşılığını alamamaları veya işte red cevabı veriliyor gibi söylemler çok bana şikayet gelmekte. Bu nedenle bakanlığımızın vatandaşın net anlaşabileceği ve kamu bankalarının da bu ortak tavırla vatandaşa karşı bir yardımcı olabilme pozisyonu ve bilincine girmesi lazım. Bu çok önemli.
Şimdi hep Türkiye'de söylüyoruz, konunun ilgili şeyi de ilintili de ifade edeceğim. Hep işte Cumhuriyet tarihinin en büyük konut kredi kampanyasını başlattı Cumhurbaşkanımız, dar gelirli vatandaşlar. Dedi ki bunu orta ve üst gelir grubuna da olması lazım dedik. Televizyonlarda bunu istişare ettik, orta gelir grubuna da çıktı. Ama Türkiye'de bir gerçek var ki bir deprem kuşağı üzerinde ve kentsel dönüşümü konuşuyoruz. Ve aylardır da dar gelirli ve vatandaşlara, orta gelirli vatandaşlara sağlanan konut kredi faiz oranı ve ödeme sürelerinin de mutlaka kentsel dönüşüm kredilerine de sağlanması gerektiğinin altını bir kez daha vurgulamak istiyorum. Neden? Can ve mal güvenliği riski taşıyan vatandaşlarımız o binalarını yaptırırken kullandıkları kredilerin faiz oranları yüksek olduğundan ödeme güçlüğü çekmekteler ve ödeme süresinin de kısa olması nedeniyle bu binaları yenilemelerinde biraz engel teşkil etmekte. Bu nedenle
Bir engel de orada şu var hocam. Hala mesela kira oranları güncellenmedi.
evet.
Hala İstanbul gibi bir yerde kentsel dönüşüm kirası hala 1500 TL yani. Çok komik bir rakam yani.
Evet hocam, doğru söylüyor. Böyle de bir gerçek. Evet. Bunun gibi şimdi devletimiz bazı beyaz eşyalarda hatırlayınız ki işte KDV muafiyeti, işte teşvikli bölgelerde SSK muafiyeti gibi muafiyetler sağlar. O zaman Türkiye Cumhuriyeti Devleti vatandaşımızın can ve mal güvenliğinden sorumlu ise de özellikle can ve mal güvenliği riski taşıyan bu binaların dönüşümünde de bir takım muafiyetlerin ve tırnak içinde ifade ediyorum kentsel dönüşüm kredi faiz oranlarının mutlaka psikolojik sınır olan birin altına çekilmesi ve ödeme süresinin de 15 yıla en az 180 ay uzatılması çok önemli. Ancak bu şekilde riskli binaların dönüşümünü hızlandırabiliriz. Çünkü vatandaşımız hem kira hem de kredi taksini ödemekte zorluk çekiyorlar. Evet. İbrahim Hocam çok güzel bir noktaya temas etti. İstanbul gibi bir yerde kiralar neredeyse %180, 200 artmış, 1500 lira TL gibi kira yardımı maalesef komik kalıyor. Bu nedenle ben bakanlığımızın önümüzdeki dönemde sanırım bu yönde bir çalışmaları olacaktır. Bu çağrılarımıza cevap verecektir ve vatandaşlarımızın da kentsel dönüşümde sağlanan bu kredi faiz oranları desteklerle süreci hızlandıracağı kanaatindeyim. Sadece bir bakanlığın gayretiyle, genel müdürlüğüyle Türkiye'deki kentsel dönüşümü hızlandırmamız mümkün değil. Bu nedenle bunun paydaşları olan, yani finans kaynakları, yani belediyeler, yani mülkiyet sahiplerinin de mutlaka sürece dahil edilmesi lazım. Yeni bir iş ve finans sisteminin de artık Türkiye'de hayata geçirilmesi lazım.
Hocam iş biraz kentsel dönüşüme gitti ama Yeni Evim kampanyasında velhasıl peşinat ve kredi dengesi maalesef müteahhitlerin bu peşinatı düşük gösterme, yüksek gösterme noktasından kaynaklı ters yüz olmuş vaziyette. Yani
Bankaları da ekledi ama Nihat Bey
Maalesef.
devlet paket çıkardı dedi ki, %10 peşin, %90'ına kadar kredi.
bankaları da ekledi.
Müteahhite gidiyor vatandaş, müteahhite diyor ki hayır %70 peşin, sadece sana %30 kadar, %40 kadar ve de en iyimser ihtimalle %50 kadar kredi verebilirsin.
Evet.
Bu da şu anda paketi tıkatmış vaziyette maalesef.
Tıkanmış durumda. Evet. Yani orada zaten
İşte olumlu, yani iyi niyetle çıkan bir yasayı maalesef böyle kendi kendimize biraz zarar verici hale sokabiliyoruz.
evet. Peki. Şimdi maliyetlere dikkat çektiğinizde maliyetler evet yani pandemi döneminde astronomik olarak çok yükseldi ama siz de altını çizdiniz. Bugünün sorunu değil, daha geçmişten gelen bir sorun dediniz. Demek ki sadece maliyet artışıyla ortaya çıkan bir sorundan bahsetmiyoruz vergi sorununu. Geçmişten gelen bir kayıt dışılık sorunu var demek ki müteahhitlerde.
Tabii.
Burada daha keskin, daha kalıcı çözümler gerekiyor. Çok teşekkür